Merhaba arkadaşlar. Makaleye geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Türkiye laikliğe elveda demiş. Sosyal Demokrasi Vakfı Türkiye genelinde laiklik algısının laiklikle ilgili konulara yaklaşımı ve kaygıları incelemiş. Sonuçlar şaşırtmıyor ama çelişkileri ortaya koyuyor. Ankete katılan seçmenler laikliğin din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olduğunu düşünüyor. Laiklik dinsizliktir diyenler ise çok küçük bir azınlık olarak kalmış. Yıllar içinde muhafazakarların bu konuda duruşunun değiştiğini belki söylemek mümkün. Siyasal İslam'ın Türkiye'deki iktidarı laiklik konusunda muhafazakarları yumuşatmış görünüyor. Fakat burada kritik bir nokta var. Seçmen laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır diyor ama AKP seçmeninin din ve devlet işlerinin iç içe geçmesinden rahatsız olmadığını görüyoruz. CHP seçmeninin %61'i laikliğin tehdit altında olduğunu düşünüyor. %82 oranında CHP'liler, %87 oranında HDP'liler devletin işleyişinde laikliğin tehdit altında olduğunu düşünüyor. Yani din işleri ve devlet işleri karışmıştır diyor. AKP seçmeninin de neredeyse yarısı kanıda. Tüm seçmenler yargıya dinin karışmadığı konusunda ise hemfikir. Yargının laik olması ise güvenilir olmasına yetmiyor. Yine SODEF'in 2019 Haziran anketinde seçmenin %41.6'sı yargıya güvenmem ve hiç güvenmem yanıtını vermişti. Ne var ki AKP seçmeni devlet işlerine dinin karışmış olmasından çok da şikayetçi değil. AKP seçmeninin %71'i Diyanet'in devlet işlerinde daha etkili olması gerektiği görüşünde. CHP ve HDP'li seçmen ise Diyanet'in devlet işlerinde etkin olmasını hiç istemiyor. Tam bu noktada çelişkiyi gözler önüne seren soruyu SODEF sormuş. Türkiye'den başka hangi ülkede yaşamak istersiniz sorusuna AKP'lilerin %43'ü Almanya, %10'u Norveç, %17'si ABD yanıtını vermiş. CHP'lilerin ise %32.5'i Norveç'te yaşamak istiyor. MHP'liler de Norveç ve Almanya'yı tercih etmiş. Norveç'te bir tanrıya inanmayanların oranı inananlardan fazla. Norveçlerin %39'u tanrıya inanmazken %37'si inandığını söylüyor. Gerisi ise agnostiklerden ve daha değişik inanç gruplarından oluşuyor. Almanya ise Alman İslamı üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Kadın ve erkeklerin beraber namaz kıldığı daha Avrupalı bir İslam anlayışına devlet destek veriyor. Yani AKP seçmeni Türkiye'de dinin devlet işlerinde etkin olmasından memnun olduğunu söylerken Türkiye'den başka yaşayacağı ülke tercihi yaparken laik dinin devlette etkisini hiç olmadığı ülkeleri tercih ediyor. Ankete Katılanların %79'u farklı dinden bir komşusu olmasından rahatsızlık duymayacağını söylüyor. Ancak seçmenin sadece %37'si farklı dinden gelin ya da damadı olmasına razı. CHP seçmeninin %28'i, HDP seçmeninin %23'ü, İYİ Partili seçmenin %28'i çocuğumun başka dinden biriyle evlenmesi beni rahatsız eder demiş.